Dostlarım hemen geldim. Gördüğünüz gibi iki dolarımız yani altmış altı T L'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza geldi. Selam dostlar, ben LAZY kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım yepyeni bir para kazanma sitesiyle karşınızdayım. Dostlarım bugünkü sitenin ismi katorol altmış altı nokta com. Şimdi arkadaşlar böyle bir Ponzi sitesi çıktı. Şimdi bu sitede nasıl para kazanabiliriz ve bu paramızla çok güzel bir şekilde hesabımızı çekebiliriz, hep birlikte öğreneceğiz. Arkanıza yaslanın ve beni videonun sonuna kadar dikkatlice izleyin dostlarım. Aşağıdan videoyu benim kanala abone olup bildiğimi tüm olarak ayarlarsanız da çok sevinirim dostlarım. Böyle videolardan haberdar olabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi dostlarım sizlere direkt bu sitenin kayıt linkini açıklama kısmına verdim. Tıklıyorsunuz, sizlere direkt kayıt kısmına atıyor. Kayıt kısmında arkadaşlar bizlerden bir tane e-posta istiyor. E, şifre istiyor dostlarım. Şifre istiyor ve bir tane ödeme şifre istiyor. Bu ödeme şifresi de para çekeceğimiz şifredir. Haberiniz olsun. Para çekeceğimiz zaman bizden istenen şifredir. Bu ödeme şifresi aklınızda bulunsun. Şimdi dostlarım her şeyi güzel bir şekilde yazdınız. Kayıt olu basıyorsunuz. Direkt hesabınız açılıyor. Şimdi ben hemen açtım hesabı, giriş yapıp geliyorum. Şimdi dostlarım açtığımız hesabı giriş yaptıktan sonra bizlere böyle bir duyuru karşılıyor. E, V I P seviyelerinden ne kadar para kazandığımızı yazıyorlar dostlarım. Minimum günde iki dolar kazanabiliyorsunuz dostlarım. Maksimumda yaklaşık on bir bin dolar kazanabiliyormuşuz. Bu sitede arkadaşlar diğer Ponzi siteleri gibi V I P mantığıyla çalışıyor, haberiniz olsun. Yani hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyorum dostlarım. Girecekseniz de bunu göze alarak girmeniz gerekiyor. Söylediğim gibi dostlarım Ponzi sistemi çalışan bir sitedir. Buradan elbette tıklıyorum. Arkadaşlar bakın e, burada hemen zaten direkt burada detaylı bir şekilde de aşağı geliyorsunuz. Burada detaylı bir şekilde de V I P seviyelerinden ne kadar kazanç sağladığınızı yazıyorlar. Şimdi burada davet bağlantısı var dostlarım. Davet et kazan e, yöntemi, taktiği e, burada da uygulanıyor dostlarım. Bakın burada herkese özel davet linki var. Bu davet linkiyle arkadaşlar edersiniz ve davet ettiğiniz arkadaşınız siteye yatırım yaparlarsa kazanç sağlıyorsunuz. Yani buradan davet et kazanı da kullanabilirsiniz dostlarım. Haberiniz olsun. Buradan hemen yatırım kısmına tıklayalım arkadaşlar. Yatırım kısmında arkadaşlar V I P seviyelerimiz var gördüğünüz gibi. Fiyatları, kazançları e, güzel bir şekilde, detaylı bir şekilde yazıyor dostlarım. Ona göre yatırımınızı yapıp para kazanabiliyorsunuz. Ama söyleyeyim, yatırım tavsiye verilir. Burada dostlarım ben şimdi kendime e, V I P biri satın alacağım. Bakın Katar Petrolü bir, Katar Petrolü iki, Katar Pat Petrolü üç, Katar Petrolü dört olarak gidiyor dostlarım. Böyle ona kadar gidiyor. Hepsinin bir fiyatı var dostlarım. İlk önce onun bir fiyatı var. Onun fiyatını siteye yatırmanız gerekiyor dostlarım. Ben kendime fi, e, yani V I P biri satın alacağım arkadaşlar. Fiyat on iki dolar. Site on iki dolar yatırdı. Hemen bana ait kısmına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şarj bakiyesi on iki diyor. Şimdi herhangi bir tane V I P seviyesi satın alacaksınız arkadaşlar. İlk önce onun fiyatına bakıyorsunuz. Onun fiyatı neyse siteye yatırmanız gerekiyor onun fiyatını. Bana ait kısmına tıklıyorsunuz. Yatırımım kısmına tıklıyorsunuz dostlarım. Burada mıydı? Yok. Şarj etmek bak, burada şarj etmek var. Şarj etmek tıklıyorsunuz dostlarım ve burada bizlere bir kripto adresi veriyor. Bu kripto adresine dostlarım istediğiniz bir seviyesinin fiyatı neyse bu kripto adresine o fiyatı atıyorsunuz. Mesela kafadan sallıyorum, V I P biri satın alacaksınız. V I P birin fiyatı on iki dolar. Bu kripto adresine on iki dolar atıyorsunuz. Attıktan sonra gelip elbette tıklıyorsunuz. Ve beş on dakika işlemde arkadaşlar kripto hesabımıza e, yatırımcılar geliyor.
Gelmese bile müşterimiz, müşteri servisine tıklarsanız dostlarım burada Telegram kanalına ya da müşteri hizmetlerine ulaşabilirsiniz. Yani gelmese kesin geliyor dostlarım ama gelmese yazabilirsiniz. Ya da başka bir şey varsa aklınızda e, müşteri hizmetlerine yazabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi yatırım dostları geldi diyelim. Bakiyeniz geldi. Geldikten sonra yatırım kısmına tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir seviyeleri var. Şimdi satın ala tıklıyorum mesela. Şimdi satın ala tıkladım. Şimdi satın ala tıklıyorum. Kendime V I P biri başarılı bir şey satın aldım dostlarım. Satın aldıktan sonra dostlarım her gün bu V I P seviyesinden kazanç sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde satın aldım. Benim kazancım gelmiş mi dostlarım? Hemen bakalım. Kazancımız gelmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Her gün otomatik bir şekilde bu kazancımızı alabiliyoruz dostlarım. Yatırım kısmına tıklayalım. Burada kazancımız var gördüğünüz gibi dostlarım. Her gün bu e, V I P seviyesinden kazanç sağlıyoruz. Her gün bir kez bak. Şimdi bu kazancımızı nasıl çekebiliriz? Buradan arkadaşlar geri çekilmek var. Geri çekilmeye tıklıyoruz. Burada e, bir tane cüzdan adresi, kripto adresi yani e, ödeme kripto adresini bağlamamız gerekiyor. Benim kendi kripto adresim var. Buradan arkadaşlar tamama basıyorum. Buradan bir ekle diyorum. Bir ekleye tıkladım. Buradan arkadaşlar hepsi zaten seçili. U S D T T R C yirmi ağı. Hemen buraya arkadaşlar kendi kripto adresimi yapıştırıyorum. Buraya da arkadaşlar hemen giriş şifremi yazıyorum. Mesela hemen başarıya değiştirildi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kripto adresimizi, ödeme şifremizi de girdik. Şimdi buradan paramızı çekebiliriz arkadaşlar. Geri çekilmek. Lütfen para çekmeye girin. Buraya arkadaşlar iki dolar giriyorum. Buraya da para çekme şifremi yazıyorum hemen. Yazdık arkadaşlar. Şimdi çeke tıkladık ve başarılı olmak için. Başarılı dedi arkadaşlar. Paramız çekildi. Hmm, böyleymiş. Anladım dostlarım. Şimdi herkese bol kazançlar diliyorum dostlarım. Demek ki böyle para kazanıp çekebiliyormuşuz. Girenlere bol kazançlar diliyorum dostlarım. Aşağıdan videoyu benim kanala abone olup bildirimi tüm olarak ayarlamayı unutmayın. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim dostlarım. Benim ilişkilim bu kadar arkadaşlar. Yani siteden böyle para kazanıp çekebiliyoruz. Herkese bol kazançlar diliyorum. Burada da benim takım kısmına tıklarsanız dostlarım davet ettiğiniz kişilerden e, davet ettiğiniz kişileri buradan görebilirsiniz ve davet ettiğiniz kişilerden ne kadar kazandığınıza dair hepsini burada görebilirsiniz. Haberiniz olsun. Hemen ödevimiz gelsin arkadaşlar ve videoyu da bir şekilde bitirelim yani. Benim anlatacağım başka bir şey kalmadı. Herkese bol kazançlar diliyorum ve geliyorum. Dostlarım hemen geldim. Gördüğünüz gibi iki dolarımız yani altmış altı T L'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza geldi. Benim için bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.